Selim Bey, sizden bir yaz ayları gelmek üzere. Geçen sene gibi yağışlarımızı alamadık. Suda ne durumdayız? Bir değerlendirme alalım. Önlemlerimiz nelerdir? Neler yapacağız?
Öncelikli olarak ilçemizdeki içme suyu kaynaklarının %90'ı yeraltı suyundan temin edilmektedir. Geri kalan %10'u ise kaynak sularından oluşmaktadır. Yeraltı su kaynaklarımızı Kuruçay Deresi ve Paşa Deresi üzerinde açtığımız sondaj kuyularından almaktayız. Bunların işte toplam sayısı 18 tane. Bunlar sürekli çalışmakta ve ilçeye su temin etmekte. Yerin 80 metre, 100 metre derinliğinden suyu alıp içme suyu depolarımıza basmakta ve bu sırada da elektrik enerjisi harcanmakta yoğun bir şekilde. Bu pompalar su temininde sürekli çalışmakta 24 saat. Yalnız Paşa Deresi, Kuruçay Deresi olsun ve yüzeysel kaynak sularımız olsun. Bunlar da geçen yılın Mart ayına göre bu yıl Mart ayında düşümler olmuştur. Örneğin Paşa Deresi'ndeki motorhanede bulunan sondaj kuyumuz 2022 yılı Mart ayında 75 ton suyu 96 metre derinlikten vermekteyken bu yıl 65 ton suyu 98 metreden vermekte. Su miktarımız yaklaşık Paşa Deresi'nde %13 düştü ve çekilen suyun derinliği de 2 metre daha aşağıya indi. Kuruçay Deresi üzerinde ise geçen yıl Mart ayında saatte 71 ton su almaktayken 106 metre derinlikten bu yıl 64 ton suyu 108 metre derinlikten çekmekteyiz. Su miktarımızın %10 azaldığı ve çekilen su derinliğinin de 2 metre daha derine düştüğü gözlenmekte. Ayrıca su kaynaklarımıza baktığımızda da geçen yıl 40 metreküp su almaktayken saatte geçen yıl bu zamanlar şu anda 80 metreküp su almaktayız. Biz içme suyundaki sıkıntıların olmaması için hani önümüzdeki aylarda 3300 metrelik boru hattı çekmiştik yıl sonunda. Buna Kara Mustafa Paşa'ya açtığımız kuyunun bağlantısını yapmıştık. Buna ek olarak Pehlivan mevkiinde 250 metrelik bir derin kuyu çalışmamız oldu. Buradan da 16 litre saniye su temin ettik. Bunun bağlantısıyla alakalı çalışmalarımız devam etmekte. Aynı hatta su bağlantısı yapmak için bir adet daha kuyu planlamamız bulunmakta ve bununla alakalı çalışmalarımız da devam etmekte. Ayrıca şebekedeki su arızalarının azalması, önlenmesi, kayıp kaçakların azalmasıyla alakalı da içme suyu projemizle alakalı doküman çalışmaları, işte çevresel sosyal dokümanların hazırlanması, firma, müteahhit müşavir firma ile alakalı ihale süreçleri devam etmekte hızlı bir şekilde. Bireysel olarak da bizim yapmamız gerekenler var. Su tasarrufuyla alakalı. Bundan önceki alışkanlıklarımızın hızlı bir şekilde terk etmemiz gerekiyor. Tasarruf önlemlerinin uygulanmasına önceki zamanlardan daha çok özen göstermemiz gerekiyor. Özellikle şebeke suyuyla kesinlikle bağ bahçe sulaması yapmamamız gerekiyor. Araçları hortumla yıkamamamız gerekiyor. Mesken içerisindeki su kullanımlarında da özellikle lavaboda, banyoda tasarruflu su kullanımına özen gösterilmeli. Damlatan bozuk tesisatların tamiratı hızlı bir şekilde yapılmalı.